Selamünaleyküm kıymetli Ufka Doğru Derneği bağışçıları. Çevremizdeki ihtiyaç sahibi ailelere düzenli olarak kumanya dağıtımı gerçekleştiriyoruz. Aralık ayı kumanya dağıtımlarına başladık. Allah hayrınızı kabul etsin. Allah hepinizden razı olsun. Abla, Ufka Doğru Derneği'nden erzak dağıtımımız devam ediyor. Öyle size bir tane bırakıyoruz. Sağ olun, Allah razı olsun. Aralık ayı kumanya dağıtımlarını gerçekleştirdik. Allah hayırlarınızı kabul ve makbul eylesin. Siz de kumanya dağıtımlarına destek olmak istiyorsanız aşağıdaki bilgilerden bize ulaşabilirsiniz.